Evet, bugün sizlerle birlikte Among Us animasyonlarını izleyeceğiz. Bu sefer de yatağımda başladım videoya. O zaman çok uzatmadan videoya geçelim. Animasyonumuza geçtik. Bu arada geçen videoda çok sesim duyulmamış. Siz bunu dert etmeyin. Videoya bakın. Among Us'lar gidiyor. Brainrotlar vs
Trallallero, trallallà, porco Dio e porco Allah.
Brainrotlar vs Among Us varmış. Bu videoya 3 like gelirse Brainrot Among Us vs Skibidi Toilet izliyoruz. Bu arada Skibidi Toilet'le hiç ilgilenmem ama önüme çıktı. Eskiden ilgilenirdim, bir merak etmedim değil. O yüzden izleyeceğim. Mini game. Köpek balığından kaç. Ve büyük bir balık var. Trallallero trallalla.
Trallallero,
Trallalla. Bu arada bu animasyon yapan kişinin ismi Red Blocks. Skibidi Tuvaletli ile farklı bir isimden izleriz. Bana göre bu videoya 2 günde 3 like gelir. Bir günde de olabilir. Bilmiyorum. Evet. Trallallero Tralala'yı kapsüle koydular ve bir şey aldılar. Şu an tık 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 tık. Brainrot'ların
Ballerina cappuccina.
Ballerina Cappuccino buldular. Oo. Kahvem döküldü. Daha da kötü yaptılar. Daha da kötü yaptılar. Enayi gibiler. Maviliye mi seslendi? Bir şey yaptı. Shop'a girdi. 2 coins'e değişik bir şey aldı, evet. Brainrot'lardan pembe kısım da gitti.
Bombardiro crocodilo.
Bombardino Crocodilo.
Oh no.
I got it.
Oo, bayağı heyecanlı. Umarım sesim geliyordur. Neyse, siz çok odaklanmayın zaten.
Tung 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 sahur.
Tung sahur. Çok kötüydü ya. Tung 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 sopası kırıldı. Imposter mı lan?
Sahur.
Son 7 şehir. Oo. Bunun şehir değil mi lan bu? Tung Tung'u da aldılar.
Tralalero tralala tung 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 sahur cocodrilo ballerina cappuccina.
Bu domuz kim lan? Kurt adam geliyor. Bunlar kurt adamı. Oo. Kurt adamdan kaçmak için, kurtulmak için bir ev yaptılar. Kurt adam geliyor, saklanıyor. Animasyon değiştirebiliriz demiş miyim ben? Büyük ihtimalle şimdi animasyon değiştiriyoruz. Dostum. Değiştirmek zorunda kaldın. Yeni animasyon. Kim bilir bulmak için ne kadar uğraştım. Şu arkadaşın ismini söyleyeyim. Allah bilir ne yazıyor. K AI var orada. AI'de tekme attılar. Aa, çok ayıp. Ayıptır, ayıptır. Boneca Ambalabu. Boneca Ambalabu'yu patlattılar. Lan bu kanal çok iyi yapılmış. İçeriden koku geliyor. Tekerleğini patlattılar. Boneca Ambalabu'nun. Artık Boneca Ambalabu gitti. Trallalero tralala.
AI gene geldi. AI bunlara yardım ediyor birader. Bu. Bu arada ya şeye baktım. Bir videom vardı, futbolcu yapıyordum. Kim olsun diye sormuştum. Size bir arkadaşım şey yazmış. Ali Koç. Ali Koç futbolcu değil ama yapacağım, like da almış. En fazla bir like. Bir yorum var, o da bir like almış. Ona da yapacak bir şey yok. Her şey 99 olan 99 rating gibi Ali Koç yapacağız. Muzu kapattılar. Lirili larila. Bir de lirili larila çıktı başımıza. Muzu yedi. O nasıl bir şey la? Cemal'in çok değişik duruyor. Ama ya hep bunlara yardım ediyor birader. O şempanzini bana niye bak. Sürüyor lan. Ulan insan arkadaşını satar mı? Eğer var mı bir şey? Testere. Kaktüs. Doğru ama kaktüs maktüs kalmadı. Bır bır patapim. Ya benim like'larım niye o kadar olmuş ya? Bildiğiniz gibi benim tanklarımda da var yani. Yakıyor birader. O makine kolay o zaman. Tung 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 sahur. Vay be tung tung. Onun kafasına vuruyor lan bu. Kafasını aldı. Oğlum tung tung sahurun suratı çok fazla vuruyormuş lan. Oğlum o vuruş neydi? Tung tung akıllı çıktı. Ama ben o oğlunun vuruşunu hala anlayamadım. Tüm brainrotlar birleşik. Bir dakika. Boneka tung tung tralala. Bır bır şempanzini boneka.
Etek mi ya? Dur patapim yerine unuttum ya. Neyse. Oo. Bunların canı yok ki. Kaçsan iyi olur. Event'ten kaçtı bu. Ben sanki bir animasyonları hatırlıyorum. Sevinçte umarım kötü bir şey olmaz. O yüzden kötü bir şey olmadı. Bunlar birbirlerini... Oo. Tamam, biz Brainrot dedik. SCP demedik adamım. Brainrot'lara geçelim. Tabii farklı bir Brainrot bulacağımı bilmiyorum. Düşünmüyorum yani. Büyük ihtimalle güzel bir animasyon bulursak bitti artık. Ya ben çok acıktım ya.
Burr baloni luli lolli.
Arkadaşlar benim galiba gitmem gerekiyor ama geleceğim gene de. Adamım. Biraz sonra yiyeceğim yemeği. Wow. Hak etti. Bunun ismi neydi lan? Burbalani Lori Lorli diyor.
Svinino bombondino.
Nino Bombondino.
Oh no.
Uh-oh.
Oh, wow.
Tripa tropa tralala lirilira tung tung sahur boneca.
Real yazıyor. Oo. Güzel, niye almadım ben birader?
Uh-oh.
Oo.
Ne oldu? Oh no. Çıkıyor aldı. Bu ne oğlum böyle? Witch. Ahtapot oldu lan bunlar.
Okay.
Ne oluyor birader? Birader ne oluyor? O din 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 geldi ama Among Us'ta din din din.
Oh no.
Böyle bir cümle dünyada var mıydı?
Oh no.
Arkadaşını öldürüyordu birader. Bunlar Among Us.
Tung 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 sahur.
Ben bu videoyu belki 25 dakika yapamam. Ama 20 dakika yapabilirim. Geçti. Oo.
Easy.
5 tane beyin aldılar. Yani akıl çürütmeleri bitti.
Hello.
Uh-oh.
Impostor gitti. Ne lan?
Uh-oh.
Mavi sen öldün mü lan?
Lan vursana. Arkanızdan gelecek.
Wait, what? I'm back.
Uh-oh.
My.
Uh-oh.
Canavar Among Us'lar vs.
Trippi troppi.
Oğlum Tung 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 Sahur. Çino Assassin falan filan var lan.
Trallallero trallallà.
Oğlum Tralala senin işine yarıyor.
Porco Dio e porco Allah.
What?
Aa yok oğlum.
Uh-oh.
Ballerina cappuccina.
Ne işine yarayacak bu kadar balerina cappuccino?
Stop it! Uh-oh.
Kararamaram işe yaramaz ki o kadar çok.
Garamararam.
Hey, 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 buddy!
Oh no.
Kırmızı yendi.
Tung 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 sahur. Brr brr patapim. Oh no. Capu capu cappuccino assassino.
Çin Assassin'in arkadaşı mı lan? Ballerino lololo.
Ballerino lololo.
Bacağına gidiyor. Bye bye.
Oğlum farklı Brainrotlar da var lan.
Hey, come here! Tung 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 sahur. Tung tung tung.
Oğlum nasıl tung tung tung?
Garam mararam raraman mararaman.
Oh no.
Kalaramaramam da gitti.
Okay.
Let's go.
Şöyle parmağımızı bir çıtlatalım. Birader silah aldılar.
Udin din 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 dun.
Udin din dun ile bir baloni lori lolli geldi.
Baloni luli lolli.
İkisi de gitti.
Ballerina cappuccino assassino.
Ballerina Cappuccino ile Cappuccino Assassino geldi birader. Nasıl?
Boneca ambalabu.
Oğlum o nasıl Boneca Ambalabu? Oo. Son 4 tane brain rot kaldı. Üçü burada. Üçü gitti. Bir tane kaldı.
Oh no.
Bu videodan da bu kadardı. Kanala like, abone olmayı. Dur ya, birazcık daha devam ediyor. Çıktı tralala tralala.
Trallallero trallallà.
Öldüler. Bu videodan da bu kadardı. Kanala like, abone olmayı unutmayın. Bay bay.